Çek bakayım ya. Hafif zoom yap, zoom yaparak çek. Bezaklı zoom yaptım mı? Bugün kaçıncı günümüz bu?
İkinci gün oğlum.
3-3.
Biri sayma oğlum. Bir de bir şey yapmadı ki.
Çarşamba vurdu.
İkinci günümüz. Aç abi.
6 vuruş, 4 balık.
Evet. Bugün ikinci günümüzdeyiz. Gördüğünüz gibi akşam üzeri hava güzel bir böyle kapandı gördüğünüz gibi. Yağmur yağacak inşallah verimli. Yani bu yağmurdan sonra balığın böyle dibe çökmesini bekliyoruz.
Tekrardan Geliyor geliyor iyi geliyor be ya.
Gördüğünüz gibi
Abi şuraya bak şuraya şu araya bak.
hava çok güzel kapandı şu anda.
Vadiden nasıl geliyor bak.
Arayı bıraktı baksana ne yapıyor?
Evet. Yani ümitliyiz.
Hı?
Ne yapıyor o tarafa bak.
Vallahi iyi dökecek lan.
2021 yılının açılışında inşallah böyle güzel bir trofe alırız. Yani hep birlikte böyle güzelce keyfini çıkartırız.
Anam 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 vallahi iyi geliyor. Koparta koparta geliyor ha.
Adamlara bak.
Onlar şimdi
Piknikçi onlar ya, çocuklar var.
bekçi onlar da onlar bilmiyor başına geleceğini. Uf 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 nasıl geliyor bak Allah'ını seversen bak.
Geçen iki haftamız çok yoğun yağışlı geçti. Bunu zaten
Masanın üzerine kadar
Yemedik ama bakın.
İnanın ki
Evet abi, rüzgar da geliyor.
Hacı çadırın üzerinde hiçbir şey, masanın üzerinde bıçak, üzerinde bir şey bırakmadım. Hepsini çadırın içine attım.
Abi.
Bunu hemen söküyorum. Abi ciddi söylüyorum çok yağmur yağıyor. Ne varsa çadırın içine bırak. Çadır durmayacak yani. Bakın ben size söyleyeyim. Ben alacak bak. Abi yanına alacağım kalır.
Sabri, kafanı üstüne lambayı al aga.
Vallahi bu çadırın kedi ona göre.
Gördüm abi hemen evden. Havalanmadan.
Sert geliyor haberiniz olsun.
Yüksel çıkarıyoruz mu? Çıkarıyorum Yüksel.
Abi hızlı hızlı söküyor. Çeteyi de mi sökeceğim? Abi bunu sökmemiz lazım. Bu durmaz. Gider bu. Ha çadırı kim sökemez?
Burayı sök.
Abi orada çıkart ben koyacağım. Ulan. Oğlum.
Abi şunu sökelim.
Çadırı sökme.
Eyvah eyvah.
Ne oluyor ki?
Ya duydum bunu.
Hangi birine gidiyor oğlum?
Eşyaları üstüne atın. İndirin indirin. Ayakta ayakta sen.
Sabri, fırtına atlattık dostum.
Çadırın ağzı hiçbir zaman kurulmaz.
Abi hiç sorma.
Kuzey her zaman fırtınanın geleceği yer.
Çok zor şartlarda balık çektim.
Vallahi. Bilmiyorum, eğer kayıttaysa o anda <laughs> yakaladım yakalamadım ekran bilmiyorum vallahi.
Çadır uçurdu abi.
Vallahi.
Vallahi çatıcı uçtu.
Vallahi havada yakaladı. Çatı uçtu abi, çatı.
Şu anda bakayım göle bir yaklaşayım arkadaşlar. Şöyle bir tane.
İyi dökülüyor ha.
Bayağı bir yağmur yağıyor şu anda.
Evet abi bu mavi çukurlar.
Yükselim tetikte bekliyor.
Sağa gidiyor. Kaç Sabri al. Sağa gidiyor. Sağa kaçıyor.
Akşama yapacak bir şey yok. Kepçeyi de almasan çok ağır.
Ha, ya gel balık bak ya. Çekeceğim bir şey yok. Efendim oğlum, he oğlum. Oğlum vazgeçtim ben gel sana.
Yüksel kepçelesene.
Oraya mı getireyim?
Aynen abi.
Geleyim mi? Gelmeme gerek var mı? Gel gel. Fazla gitme. Atla. Ver oltayı bana. Tamam her neyse tuttum. Bin. Atla atla. Bin yavaş. Kepçeye bir şey olmasın ha. Şöyle dur. İttireyim seni.
Şuraya şöyle abi.
İttireceğim bir dakika. İttiriyorum. Hadi bakayım bol şans. Vallahi ama. Nasıl yapacağız? Şeyde kaldı değil mi? Arada kaldı.
Halledeceğiz.
Gene bir yere sardı balık arkadaşlar.
Abi. Ha. Yüksel, buradan tam sarı toprağı izi alacağım, tamam mı? Dur dur. Yüksel dur, şurayı azıcık yakın çekim alacağım. Dur Yüksel. Yüksel dur Yüksel. Ah.
Evet abi.
Geldim kuzu.
Evet abi.
Haydi baba. Getireyim botu. Botu getireyim mi? Yüksel zorlama, hiç şeye girmesin birader Yüksel. Getiriyorum botu.
Hiç zorlama. Hiç zorlama birader. Gerek kalmadı ya. Geldi geldi. Yakında bunlar, yakında. Bekliyor sen. Bak burada. Bak. Bak. Bak bak.
Ne?
Kepçe de mi aldın?
Bunlar be keyfi nereden var? Keyfi alamıyor. Ya. Balık yedi.
Hayret yemiş. Bak yırtmış ama ağzını var ya.
Çok hızlı çaktı. Çünkü şey yapıyor. Kösekleyemiyoruz ya. Bilerek bastım bir yandan.
Eyvah geldiler baba koşa koşa gelecekler şimdi. Onlar mı acaba? Yok. Onlar araba değil değil mi?
İyi.
Ha, o ya ola. Onlar ya.
Allah Allah. Ha olmuş lan.
Bak Naci de biliyor. Bak şimdi onlar bizi görüyordur şimdi orada. Kepçeyi de anlamıştır Safi. Eyvah diyecek bunlar harbiden de almış. Kepçe de elimde ya şu anda.
Yardırıyorlardır abi.
Ha. Onlar şimdi bakıyordur, anladın mı? Ben de suyun içindeyim ya. Yanlış söyledim diyeceğim. 2-3 kilo arasıymış diyeceğim. 20-30 diyeceğim. Ben yanlış, heyecandan yanlış anlattım diyeceğim.
Geldim aga.
Çıkıyor herhalde rampaya. Aynen çıktı. Kırmızı araba Naci'nin arabası arkadaşlar.
Bu yeşillikten gözükmüyor. Göremedim hala. Bir zoomlayayım bak. Oo, gitmiş onlar karşıya. Aynen orada kırmızı araba gözüküyor. İndiler mi oraya kadar yüksel?
Sağda birinci burun var. Ondan sonra ikinci burunda bir o adaya sağ tarafında. Buraya da aga araba senin araba belki yukarı yola gelir, yoldan aşağı da çekebilirsin sen.
Bu akşam son akşamımız arkadaşlar.
Hiç tartma, hiç tartma.
Tamam.
Koltuk işte.
Videoda gözüküyor.
İyice başka.
Bir mangal yapacağız.
Ya fazla malzemen olmadan gelirsen olur.
Naci abim.
Buyur canım.
Sensin abi.
Ha?
Sensin abi.
Sen cansın yükselim benim.
Zaten gene mangalı yapıyorsun abi sen.
Seni hep sevmişimdir. İyi bir arkadaşsın. Allah var yukarıda.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi.
Abi şu araba var ya şu an.
Yani efendiliğin her zaman konuşuluyor yani.
Anlatılmaz aga yaşantı.
Bizim de aradığımız o biliyorsun. Yetenek çok önemli değil.
Evet abi. Evet.
Dedim ya.
Adam.
Bu akşam bize gene uyku yok aga. Dolunay, tam dolunay var bu akşam.
Amına kodum ne göndermiş lan onu?
Son akşamımız arkadaşlar.
Yalnızım dostlarım.
Yüksel Özgür. Dedi güzel bir kapanış yapalım.
Yalnızım yalnız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sabri Hacıoğlu.
Herkese hayırlı akşamlar.
Tabii tuzlu.
Naci Demirci mangalın başında.
Naci ustamız. Naci ustamız. Eline sağlık abim.
Şöyle ufaktan hemen masamızı gösteriyorum. Hemen geçiyorum arkadaşlar.
Şimdi bazı arkadaşlar böyle mesela bizim yani bu tarz mezeli soframızı beğenmiyorlar ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz yani bizim hobimizin keyfi burası. Yani
Kanka sandalye var. Yükselene otur.
herkese afiyet olsun diyoruz abi.
Eyvallah Yükselim.
Bu kadar.
Hadi cümleten afiyet olsun arkadaşlar.
Bir daha gelirken babama söyleyeceğim, bize seçsin kavunu.
Sepat olsun.
Hiç sorma ya. Helva gibi kavun almışız ya.
Naci abi.
Naci o da iyiydi.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu akşam
Bu akşam veda partisi.
3. gecemiz Veda Partisi gördüğünüz gibi.
Yani bu başlangıcı veda partisi.
Evet.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Yandım abi. Vallahi yandım.
Mesela yine tavuk güzel olmuş.
Bize azıcık merayı keşif gibi bir şey oldu bu avcılığımız.
Meranın içinden geçtik.
Şimdi şey konuşun konuşalım.
Abi sadece burası değil. Başka yerde olmamız lazım. Ben kimseyi dinlemedim.
Ne var biliyor musun Sabri?
Biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Sim kartı olmaması.
O! Dur! Yürü!
Bekle yüzsün bekle.
Büyük olabilir Yüksel yiyip. Şeye baksana, saldım havası bir baksana.
Yok.
Yok yok yok.
Biraz saldı ama.
Büyük olabilir aga, yiyip yatmış da olabilir. Bekleyelim ranı alsın.
Aynen.
Kaçacak yere hesaplıyoruz.
Salmış.
Salmış abi.
Bence de Ran'ı bekle. Bence de bekle. Abi buranın hemen yemiyor ya Yüksel.
Bir elfi versene. Elfi versene.
Dikkat ettiysen temin de ona vurduydu.
Belki de başka bir şey ya.
Ne oldu?
Evet.
Yok yok hemen.
Hayır be başka.
Demek ki büyük balık olabilir.
Ya maç abi ama depte olsun biraz ya.
Ha?
Biraz daha şeyden çıkalım oynak havadan. Bizi sürükleyecek bir şarkılar aç.
Var açayım.
Dostum hoş geldin.
Büyük balık olabilir arkadaşlar.
Hoş bulduk. Kardeşim benim.
Şimdi
Çayı koydum.
Adamsın.
büyük balık böyle ufak ufak dokunuşlar yapar, bekletir.
Sabri. Çay az sonra hazır dostum.
Yani çok böyle çevresinde yakın çalışıyorsanız çok fazla gürültü yapmamanız lazım. Şimdi biz uzak çalıştığımız için
Görüşeceğiz.
ben bir olayı verdim, 50 kere buna bakacağım. Bir arkadaşımın hiçbir zaman kötü bir kişinin benim arkadaşım hakkında kötü bir kelime söylerse o ben tanırım.
Tabii canım. Tabii canım. Hacı.
Bu ne lan? Alarm mı?
Ben size bir şey anlatayım ben şimdi.
Trofe vurma saatini mi ayarladın?
Bana şimdi birisi desin ki ilk başta benim ailemden bahsedeyim. Ben aileme bile ben Yüksel'le, Sabri'yle, Şahin'le balığa gidiyorsam sen de geleceksin. Her zaman onu övmüşüm. Niye övmüşüm? Ben övmek zorundayım. Tabii. Doğru mu? Benim ailem benim kimlerle düşüp kalktığımı bilsin. Anladın mı? Ben herkesin yaşadığı bir yaşantı vardır. Kaçamağı vardır. Yani biz erkekler olarak, anladın mı? Ama hiç kimsenin yani bunu, eğer ki bu sırları yaşayamıyorsan, tutamıyorsan kaybeden kişi sen olursun, anladın mı? O yüzden her şey
Bir bilmez hala var.
Evet.
Ayrılma aşamasında bile geldik. Hala ben bu Sami'nin karısı. Bilmez. Ben de bu Sami'nin karısı. Hala benim karısı. İstediği ki benim karısı. İstediği Sami'nin. Hala öyle bilir.
Neyi be?
O konuşuyor.
Tamam Sami ile konuştuk konuşuyor.
Sami'nin karısı diyor. Hala öyle bilir. Bak bir seneden bile fazla bak. Ayrılma aşamasında bile.
Ben Sami'nin karısı dedim.
Sami'nin karısı oluyor. Ya inanıyorum. Size kadar.